Merhaba örgü sever arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir yelek örneğin yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Yapımı kolay ve çok şık duran bir örneğimiz. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ip olarak Alize'nin Süperlana ipini kullandım. Hemen renk numarasını vermek istiyorum. üç yüz altmış üç numara. Güzel tatlı bir pembe rengimiz. Şiş olarak üç buçuk numara şiş kullandım. Şu şekilde. Lastik de arada e, ters haraşo örgülere uygun olması için e, haraşo lastik yaptım. Yine siz isterseniz bir ters bir düz şeklinde lastik de kullanabilirsiniz ya da hiç lastik yapmadan da direkt örneğimize başlayabilirsiniz. Örneğimiz dokuz ve katlarından oluşmakta. Şu arada yedi ilmek ve şu iki e, ilmek düzlerimizle dokuz, dokuz, dokuz ve katları şeklinde devam ediyor. Bu otuz sekiz kırk beden için başladım ve beş tane örnek yaptım. Şu şekilde altmış ilmek yaptım. on iki tane de ön lastiği için kullandım. Hemen şimdi yapımına geçmek istiyorum. Yine aynı şekilde Süperlana bir iple bu sefer şiş olarak üç numara şiş ile öreceğim. Şu şekilde iki tane örneğin yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Herhangi bir lastik kullandıktan sonra hemen bu iki tane düz ilmeği yaparak örneğimizin yapımına başlayabiliriz. İki tane düz ilmek yapıyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir, iki tane düzüm oluştu. Hemen bir tane ilmek atıyorum. İlmeğimi şu şekilde yer değiştirerek düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmeğimi değiştirmemin sebebi daha düzgün olduğu için ilmeğimin yerini değiştiriyorum. İki ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. beş tane ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ilmek yapıyorum. Tekrar iki tane düz ilmeğimi örüyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimi yine aynı şekilde yer değiştirerek düz ilmek şeklinde kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ilmek örüyorum. iki tane düz ilmek yaparak bu sıramı bitiriyorum. Şu şekilde yeleğimizin burasında düz ilmek şeklinde bitirdim. Arkayı ve önü de aynı şekilde bitirdiğinizde, diktiğinizde aynı şu şekildeki işlemi, e, şekli oluşturmuş oluruz. Hemen yeleğimizin arkasına geçmek istiyorum. Hemen onu da göstereyim. Arkamızda sırf ters haroşa örgü olarak devam ediyoruz. Herhangi bir düz örgü örmüyoruz. Hep ters haroşa olarak devam ediyoruz.
Şu şekilde arka sırası sıra sonuna kadar ters haroşa örgü olarak örüyoruz. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. Yine aynı şekilde iki tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Yine ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ilmek örüyorum. iki tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz örüyorum ve ikinci ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ilmek örüyorum. iki tane düz ilmek örerek bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Arka sıramızı yine ters örgü olarak sıra sonuna kadar örmeye devam ediyorum. Evet, arka sıramı tamamladık. Tekrar ön sıraya geliyoruz. iki tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. bir, iki tane düz ilmek örüyorum. Üçüncü ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. bir, iki, üç. üç tane ters ilmek örüyorum. iki tane düz ilmek yapıyorum. Tekrar ilmek atıyorum. bir, iki tane düz ilmek örüyorum. Üçüncü ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. üç tane ters ilmek örüyorum. iki tane düz ilmek yaparak bu sıramı da bitirmiş oluyorum. Arka sıraları göstermiyorum. Evet, haroşaya örgü yaptığımız için zamandan kazanmak için arka sıraları göstermiyorum. Hemen ön sıraya geçiyoruz. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum.
bir, iki, üç. üç tane düz ilmek örüyorum. Dördüncü ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum. iki tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. bir, iki, üç tane düz ilmek örüyorum. Yine dördüncü ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. iki tane ters ilmek örüyorum. iki tane düz ilmek yaparak bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Arka sırama geçiyorum. Tekrar ön sırama geliyorum. iki tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ilmek yapıyorum ilmek attıktan sonra beşinci ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. iki tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ilmek örüyorum. beşinci ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. iki tane düz ilmek örerek bu sıramı da tamamlıyorum. Arka sıramıza geçiyoruz. Tekrar ön sıramıza geliyorum. Şimdi örneğimizin şurada bir, iki, üç, dört, beş, beş tane deliğimiz oluştuktan sonra yönünü değiştirmeye başlıyoruz. İlk başladığımız sırada haroşa taraflarımız sol taraftaydı. Şimdi sağ tarafa geçireceğiz. Yani şu şekilde ters ve düz ilmeklerin yerini değiştiriyoruz. Haroşalarımız soldaydı, sağ. Ee, bu düz ilmeğimiz sağdaydı, sola geçirerek yönlerini değiştirmiş oluyoruz. İki tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ilmek örüyorum. Şurada bir tane düz, bir tane ters ilmeğim kalmıştı. Şu şekilde iki ilmeği düz ilmek şeklinde kesiyorum. Sağa doğru ilmek atıyorum.
İki tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ilmek örüyorum. iki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. iki tane düz ilmek yaparak bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Arka sıraya geçiyoruz. Tekrar ön sıraya geliyoruz. iki tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ilmek örüyorum. iki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. İlmek atıyorum. iki tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ilmek örüyorum. iki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. İlmek atıyorum. iki tane düz ilmek örerek bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Tekrar arka sırama geçiyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. iki tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç tane ters ilmek örüyorum. iki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. bir, iki tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. iki tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç. üç tane ters ilmek örüyorum. iki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. bir, iki tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. iki tane düz ilmek yaparak bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Tekrar arka sıraya geçiyorum.
Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. İki tane ters ilmek yapıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. bir, iki, üç. üç tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. iki tane düz ilmek örüyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum. iki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. bir, iki, üç tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. iki tane düz ilmek yaparak bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Tekrar arka sırama geçiyorum. Tekrar ön sıraya geliyorum. iki tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. iki ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane kestikten sonra dört tane düz örüyorum. Kestiğimle birlikte bir, iki, üç, dört, beş tane oluyor. İlmek atıyorum. iki tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. iki ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ilmek örüyorum. Kestikten sonra ilmek atıyorum. iki tane düz ilmek yaparak bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Tekrar arka sıraya geçiyorum. Tekrar arka sıramı bitirdim. Ön sıramıza geliyorum. Yine aynı şekilde burada da bir, iki, üç, dört, beş tane deliğimiz oluştu. Yine örneğimize ilk başladığımız gibi yönünü değiştireceğiz. Hemen bu sırayı da göstereyim. iki tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. iki ilmeğimi sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ilmek örüyorum. iki tane düz ilmek yapıyorum.
İlmek atıyorum. İki ilmeğimi sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ilmek örüyorum. iki tane düz ilmek yaparak bu sıramı da bitirmiş oluyorum. Görmüş olduğunuz gibi örneğimiz bu şekilde devam ediyor. beş sırada bir, beş delikte bir örgümüzün yönlerini değiştirerek şu şekilde kıvrımlı şeklini vermiş oluyoruz. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yeni güzel örnekleri merak ediyorsanız takipte kalınız. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.